Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, bir otobüs yolculuğundayım. Ee, bu şey, bir kamerayı açamıyorum, kusura bakmayın. Herkese güzel bir pazar günü diliyorum. Ee, bir nevi bir sesli bir sesli bir küçük minik e, paylaşım olacak. Bu küçük bir eğitim olacak. Ee, konu arkadaşlar e, seçmek, e, insanları seçmek. Bununla ilgili e, düştüğümüz düştüğümüz hatalar olabiliyor. Onunla ilgili tecrübelerimden e, tecrübelerimden bir şeyler aktarmak istiyorum size. Ee, organizasyonunuza, organizasyonlarımıza, özellikle yeni katılan, yeni katılan arkadaşlarımızda ve ticareti de ciddi bir şekilde inşa etmeyi düşünen arkadaşlarımızda, e, arkadaşlarımızdan şunu duyabiliyoruz. Diyorlar ki, e, madem ki bu iş işte hatlar inşa edeceğim ben, e, işte o en başlardaki kişilerin çok iyi olması gerekiyor. E, ve ben o insanları ve ben o insanları seçeceğim. İnsan seçerek devam edeceğim. Seçici olmak arkadaşlar fena bir şey değildir. Kulağa çok hoş geliyor. Doğru. Ee, seçici olmak iyidir, güzeldir. Sadece şu konuda uyarayım. Seçici e, olurken çok şey, yani kılı kırkta yarmayın. E, sonuçta bizim bir e, insanlara sunduğumuz bir imkan var. İnsanların yaşamlarını güzelleştirebilecekleri bir imkan bu. E, biz biz insanlara bu imkanı sunarız. Bizler e, sunum yaparız. Bizler görüşmeler yaparız. Benim kendi e, anlayışım şudur. Ben arkadaşlar insan ayırt etmeksizin, insan ayırt etmeksizin görüşmeler yaparım. Ve insan ayırt etmeksizin, evet sunumunuzu Yavuz Bey dinlemek isterim diyen insanlara da sunumumu gösteririm. Bu insanlar farklı farklı meslek gruplarından olabilir. Bu insanlar farklı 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 sosyoekonomik gruplardan olabilir. Bu insanlar e, yoksul olabilir, fakir olabilir, zengin olabilir, cebinde parası olmayan olabilir, cebinde çok parası olan olabilir, sağlığına önem göstermeyen insanlar olabilir, sağlığına önem gösteren insanlar olabilir. Kısacası arkadaşlar herkes, herkese ben sunumumu gösteririm. Sunumumu gösterirken, sunumumu gösterirken benim kafamda olan şey hep şudur. Ben sunumu açık büfeyi insanların önüne açarım.
Bu insanlardan bazıları, bunun mutlaka e, büyük sayılarla oynadığınızda bir yüzdesi olacaktır. Bazıları e, tabiri caizse el kaldırır. Der, der ki Yavuz senin aradığın kişi benim. E, ilgili olan, ilgili olan adaylar, aday daha sonra zamanımı ilgili olan adaylara vermeye başlarım. Her adayın da ilgi seviyesi farklı farklıdır. Ne bileyim zeka seviyesi farklı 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 ya da her yeni iş ortağının diyelim işte içlerinden bazıları ilgi gösterdi, iş ortağı oldu veya müşteri oldu. Onlara da ayıracağım e, şey zamanı ne olacağını çok iyi belirlemek zorundayım. Bizim işimiz arkadaşlar tamamen bir tasnif işi. Şimdi ben e, ticaretime baktığımda e, ticaretime baktığımda e, şunu görüyorum temelde. Aşağı yukarı e, hatır kayıtlarını falan saymazsak, hatır gönül kayıtlarını saymazsak eğer e, otuz otuz beş tane kayıt, e, şahsi kaydım olmuş benim. E, hikayemi bilenleriniz varsa eğer zaten ilk, ilk on iki tanesi ilk sekiz günde e, kaydetmiş olduğum insanlardı ya da kaydolmuş olan insanlardı. Geriye kalan yirmi tanesi de on yıl içerisinde ya da yirmi yirmi beş tanesi on yıl içerisinde e, yaptığım görüşmeler neticesinde el sıkıştığım iş ortaklarım. E, bana hep şey yani e, bu insan bu insanları bu insanları e, çok iyi e, çok iyi seçmişsin sen Yavuz diyenler olabiliyor bazen. Hayır arkadaşlar. Bu insanları ben seçmedim. Bu insanlarla el sıkışırken ben belki de atıyorum otuz beş kişi ise çarpı üç olsa doksan, aşağı yukarı bir kendi listemden herhalde bir toplamda aa, bir beş yüz altı yüz kişiyle görüşmüşümdür. Onların içerisinden otuz otuz beşiyle sıkışmışım. Diğer hatır gönül kayıtlarını da e, şey yaparsak, sayarsak yetmişi falan buluyor. Ama hatır gönül kayıtları, yani babam da var içinde, annem de var, ne bileyim dedem de var vesaire vesaire. E, ama gerçekten evet ya bu işi yaparız e, diye başlayanların sayısı e, otuz otuz beş civarında. E, ben seçmedim arkadaşlar. Ben insan seçmeden sunumumu, görüşmemi yaptım. Her insanın e, benim sunumumu sundu, yani e, bu imkandan, network marketing işimizde bu imkandan haberdar olması gerekiyor. Bu çok önemli. E, ben insan ayırt etmeksizin bunu yaptım. İçlerinde bazıları ilgiliydi ve ben varım dedi, başladı. E, ve her başlayandan da e, aynı etkide bir çalışma bekleyemezsiniz. Asla. Sakın ola sakın böyle bir hataya düşmeyin. Bazen şey yapabiliyoruz. Ee, duygusal yatırım yapabiliyoruz insanlara. İşte falanca kişi var, Allah ben liderimi buldum galiba diyebiliyoruz. Asla ve asla böyle bir şey demeyin. E, plan yapın. Benim e, Yavuz Bağcı plan diye yazarsanız YouTube'a çıkar. O planı incelediğinizde yedi aylık genellikle bir plan, böyle bir birkaç tane videomda vardır. Orada arkadaşlar şunu göreceksiniz. Bir kişi, daha doğrusu e, her şey başlangıçta sadece rakamlardan ve sayılardan oluşuyor. Örnek, günde bir sunum videosunu seyrettiririm ben. Ayda otuz sunum videosu yapar. Yüzde yirmi evet der, yüzde seksen hayır der. Kere üç altı. altı kişiyle el sıkışırım. Başlayan altı kişi, her beş kişiden bir tanesi sunum videosu seyrettirir. Geriye kalan yüzde sekseni, yani dört tanesi seyrettirmez. Her beş kişiden birisi aktif olur gibi bir matematiksel bir plan bu. Dikkat edin. O planda isimler yoktur. O planda sadece sayılar vardır. Random, rastgele toplumun katmanlarına indiğinizde ve bu sondaj, sondajı yaptığınızda atıyorum önce çakıl tabakası, kil tabakası, bilmem ne tabakasını falan geçersiniz aşağı doğru. Daha sonra suya ulaşırsınız. Ee, ya da petrol çıkartacaksınız. Yine e, katmanları geçiyorsunuz şeye inerken, derinliğe doğru inerken. Sondajdır bunun adı. Bizim işimizde de bu vardır. Sonuçta adamını arıyorsun bu işte. Adam değil, adamını arıyorsun. Ama adamını bulup bulmadığını anlaman için e, insanlarla görüşme yapmak gerekiyor. Adam bulmak gerekiyor. E, biz gidip kimseyi ikna etmiyoruz. Biz insanların önüne sunumumuzu koyuyoruz. Tam teşekküllü sunumumuzu koyuyoruz. Ondan sonra insanlardan kararlarını istiyoruz. Ben bugüne kadar hiç kimseyle, hiç kimseye bir ikna seansına oturmadım. Anlamak isteyenlere tabii ki anlamasına yardımcı oldum. Çok güzel sorular soran adaylar oldu. Gerçekten çok zekice sorular. Çok zor sorular soranlar oldu. Ee, vesaire. Yani toparlayalım arkadaşlar yavaş yavaş. Seçme e, gibi bir hataya düşmeyin. Seçersiniz seçmesine e, ama bu size, evet, seçtiğiniz insanlar bundan memnuniyet duyarlar, doğru, beni seçti derler, doğru, başlarlar, doğru. Ancak bu size hmm, güçlü, güvenli ve karlı bir ticareti inşa etmez. Bu benim e, bu benim tezim. E, İnşallah e, siz beni yanıltırsınız. E, ancak eğer e, yirmi beş senelik tecrübeye, bunun e, on beş yılı e, başarısızlık tırnak içinde, başarısızlık tecrübesi, on yılda tırnak içinde naçizane başarı tecrübesi olarak düşünebilirsiniz. E, tecrübeme eğer güvenebilirseniz eğer, size zaman size zaman kazandırabilirim. Size para kazandıramayabilirim ama size zaman kazandırabilirim arkadaşlar. E, o yüzden seçme e, hatasına düşmeyin.
Herkesle konuşun. Herkesle tanışın. İlişkilerinizi herkesle iyi tutun. Sadece ve sadece, sadece ve sadece zamanınızı, emeğinizi, eforunuzu kimlere ayıracaksınız? O konuda arkadaşlar çok çok dikkatli olun. Çok çok dikkatli olun. altmış yetmiş kişiyle el sıkışmışım. Ee, içinde, içinde kaç kişiyle işimi inşa etmişim ee, söyleyeyim size. Ve tam anlamıyla işi inşa ettiğim e, kişiler, direkt el sıkıştığım kişilerden bahsediyorum. beştir arkadaşlar, altı değildir yani. Ben şanslıyım. altmış yetmiş kişide beş kişi çok iyi bir sayı. Onu da söyleyeyim. Genellikle arkadaşlar aklınızda bulunsun. E, el sıkıştığınız insanların e, yani bir topluluğa baktığınızda el sıkıştığınız insanların yüzde otuzu hiçbir şey yapmaz. Geriye kalanlar için diğer yüzde otuzu biraz bir şey yapar. Yüzde otuzu birazın da birazını yapar. Geriye kaldı yüzde on. Yüzde onla ticaretinizi inşa edersiniz. Yani esas e, oyuncularınız o yüzde on içinden çıkar. E, ama şöyle söyleyeyim, yüz tane kişisel kaydınız varsa eğer, e, uzun vade için konuşuyorum. E, iki, bilemediniz üç tane süperstar çıkar. yüz kişiden, yani yüz kişisel kayıtta. İki, eğer şanslıysanız üç süperstar. Ancak güzel haber şu. O iki veya şanslıysanız üç süperstar sizi dolar milyoneri yapar bu sektörde. Network marketing sektöründe. Bu sektör böyle bir sektördür. Ee, bugünün şeyi buydu. E, konusu buydu. Video şeyi açamadım. Ee, söyleyin şunu. Görüntüyü açamadım. Kusura bakmayın bundan dolayı çok yüksek sesle de konuşamıyorum. Telefonu ağzıma doğru yaklaştırdım iyice. Ama bu bilgiyi de paylaşmak istedim sizlerle. Nasıl geçiyor pazarınız? Umarım iyidir. Umarım güzel bir pazar günü geçirirsiniz. Güzel haberler aldığınız e, bir pazar günü e, geçirirsiniz. Değerli dostlar, kendinize çok çok iyi bakın. E, videonun altında şey var, benimle ilgili faydalı, sizin için faydalı olabilecek linkler var. Ücretsiz e-mail eğitim kursuma katılmayı hatırlayabilirsiniz, unutmayın. E, katılan birçok arkadaşlarım fayda gördüğünü söylüyorlar. Sizler de faydalanabilirsiniz. Her gün benden bir tane e-mail ders alırsınız. Ücretsizdir. elli gün boyunca her gün bir tane e-mail gelir. E, Yavuz Bağcı nokta com web sayfam. Yavuz Bağcı nokta com'a girin, orada form var. Formu doldurun. Ee, ilk bir aktivasyon maili gelecek size. Link gelecek. O linke tıkladığınızda e, sistem size e, benden direkt olarak ilk ilk ders e, ulaşır. Daha sonra müteakip günlerde her gün bir tane olmak üzere e-mail dersler gelmeye devam eder. Onun dışında E, yine faydalı olabilecek linkler var. Onlara da bir göz atmayı ihmal etmeyin şeyin altında, videonun altında. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Neden? Kendim için istemiyorum bunu. Sizin için iyidir. Bu neden? Çünkü YouTube algoritması sizin önünüze gereksiz, insanların gereksiz videolarını getirmez. Yavuz Bağcı ve Yavuz Bağcı'ya benzeyen insanların benzer videolarını getirir. Dolayısıyla sizi tanımaya çalışıyor. Kendinizi ne kadar tanıtırsanız, neyi beğendiğiniz, yani beğendiğiniz bir videoya beğen butonuna tıkladığınızda sizi daha iyi tanır. YouTube der ki, bu kişi Yavuz Bağcı veya Yavuz Bağcı gibi insanların videolarından hoşlanıyor. Demek ki ben daha çok öneride bulunayım der. O yüzden dolayı sizin için iyidir bu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Teşekkür ettim.